Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda Emre var arkadaşlar. Küçük bir konuğumuz daha olacak arkadaşlar. Öncesinde onun bir hazırlanmasını bekliyoruz şu an. Oh. Arkadaşlar bu arada ee, ah geldi konuğumuz da. Evet şimdi hemen.
Evet arkadaşlar, yanımda Erdem'le kardeşi var.
Evet arkadaşlar, yanımda benim Muhittin var.
Erdo.
Arkadaşlar şu an ikimiz de videodayız. Şimdi şey oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Bir elmanın iki yarısı. Aa, bu iki kişi mi oynanıyormuş? Aa, çok kötü.
Ne yapacağız Erdo?
Bilmiyorum ya hiç. Muti.
Savaş topu da oynayabiliriz oğlum.
Neyse arkadaşlar, fikir değiştirdik. Şu an savaş topu oynayacağız. Arka bahçe Emre, hadi bakalım.
Evet, savaş topu.
Ee, şimdi ama hangi karakteri seçecek?
Başlayalım.
Bununla devam edelim mi?
Bak biz bununla iyiyiz. Dur. Emre karakter önereyim.
Emre bakalım.
Cino alsın Emre Cino.
Cin al cin.
Yine.
Gene. Gene geliyor gene. Evet arkadaşlar.
Hazır mı Erdo?
Hazır veriyorum.
Ben bununla pek iyi oynay- oynayamıyorum söyleyeyim.
Boş ver boş ver.
Yıl, yüz yıldır oynamıyorum arkadaşlar.
Evet hadi.
Oyunu da oynamıyorum, bu karakteri de oynamıyorum.
Arkadaşlar hemen bu videoyu Muhittin'kini izliyorsanız o da olur. Hemen bu videoyu durdurup alttan like atıp abone olursanız çok seviniriz ikimiz
Evet.
Bir de bil, bir de
de.
Evet.
bildirimleri açın arkadaşlar.
Böylece videolardan anında haberdar olursunuz. O Max geliyor Max. Ankara Max.
Öyle kaçmak,
Ankara Maxi.
Bildirimleri yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar istediğim.
öyle kaçmak olur mu?
Ah adam gitti. Emre koş koş öldür. Arkadaşlar ben öldüm şu an. Adamları orada biraz oyaladım ben. Muçi atarsın be. Aga.
Yapamadım ya.
Dur.
Ben gel.
Yalnız ben bunu öldür öyle ölebilirim.
Ya oğlum internet çekmiyor.
Bak seni de görmüyor değiliz lan.
Emre dur Emre. Muçi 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 geliyor. Adam geliyor. Yes. Dondurdum. Siz gidin.
Ben bunu öldürürüm. Ben çok az. Korurum ben.
Geçin Emre. Siz de alın.
Yürü git lan. Hayırdır oğlum? Hayırdırız.
Erdo bana at.
Dur dur dur. Geç sen. Hemen.
Hayır.
Internet çok kötü benim ya.
Siz hayırdınız.
Ya abi. Ah be.
Siz hayırdınız.
<laughs> Hayırdırız.
Siz hayırdınız.
Devam devam hadi. Arkadaşlar devam etmeliyiz. Devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Şu an bir taktik kullanıyorum arkadaşlar.
Hadi lan. Arkadaşlar. Ben çok güzel bir şekilde
Bu taktikleri bilirim.
öldürüyorum adamları.
Selamun aleyküm diyorum, başka bir şey demiyorum.
Burada internet.
Ve ve
Ve ölüyorsun Emre. Ölüyorum desene. Ölüyorum niye demedin? Öldün ama Emre.
hey.
Bak bak adam.
Abi adam çıkınca
Maymun. Abi ölüyorum, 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 ölüyorum.
dur.
Çek onu. Çek onu. Çekme onu.
Geleceğim. Gelsin çekeceğim. <gasps> Gel lan buraya.
Ah çok iyiydi. Aa mıçı atıyor. Mıçı atacak. Mıçı atacak. Ben bunu alırım. Alırım tamam. Atmaya çalışırsa ben de. beş, dört.
üç, iki, bir. Lan ne yapıyorsunuz siz?
Ya Emre ona niye attın?
Ben saldırma adamıyım.
Dur. Yakın durmayın.
Hepsi uzaktan vuran karakter.
Vur lan. Emre vur vur. At lan. Ya abi işimiz bitti. Yenildik.
Ulti atıyorum ben. Var. Go. Yes.
Ya yenildik ya.
Yenildim.
Bir dakika, ben bir oda değiştiriyorum.
Arkadaşlar çok kötü.
İnternet çok kötü benim.
Muhittin hemen odası değiştiriyor.
Ben bununla iyi oynamıyor, iyi oynayamıyorum dedi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir dakika abi bu niye en çok kupada durmuyor ya?
Benim sinirimi bozdular.
Arkadaşlar ne alsam
Abi de.
Benim sinirimi bozdunuz.
çok garip.
Erdo Emo geldi.
O arkadaşlar yeni bir misafirimiz var. Şu an bizi izleyecek bir misafir burada. Eymen Baba Piro ne yapıyorsun?
İyiyim. Ne oynuyorsunuz?
Brawl Stars videosu çekiyoruz babaanne.
Evet. Geliyorum, yükleyip geliyorum.
O adam arkadaşlar Eymen beş yüz kere e, oyunu yüklüyor, siliyor, yüklüyor, siliyor, yüklüyor, siliyor. Eymen'de böyle bir şey var. Lazı tutuyor. Heh. Hadi bakalım. Biz oynarken oynayası geliyor. Sonra bırakıyor.
Ya burası.
Muhittin ekran paylaşsana.
Arkadaş.
Yok. Oğlum öyle değil, ben tabletten oynuyorum.
Nereye gidiyor?
Öyle. Aa öyle mi?
Ha öyle mi? Eymen baba şişiriyor. Tamam tamam hadi hadi.
Burada bir tane Leon var.
Gelin ulan buraya.
Emre ne yaptı?
Arda internet çekiyor benim.
Ne çekmiyor mu çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor.
İyi lan. Anne.
Şu an ultim dolmak üzere.
Erdem canlı yayın. Bunlar çok zor.
Ben atmada iyi değilim.
Hayır hayır. Aba aba aba.
Video çekiyorum.
Atla lan üstüne.
Atlayamadım.
Oo.
Şunu atlayayım.
Muti atarsın lan atarsın lan. Hadi lan dondur onu. Aa!
Ah çok zor ya. Oğlum adamlar üç kişi.
Abi
Selamun aleyküm.
bence knockout. Knockout oynayak ya.
Harbiden lan
Bu gelir bak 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 bak. Trabzonspor.
Selamun aleyküm kardeş.
Muti.
Katliam oluşturdu.
Erdo koş.
Gidiyorum.
Koşuyorum.
Yani hayır ya. Abi çok kötü ya arkadaşlar.
Hayır.
Ve selamun aleyküm kardeş.
Emre bağırma. Ev inliyor ev. Ya sağır değiliz.
Erdo sen de o.
Sağır değiliz. <laughs> Ağlama, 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 ağlama.
Agalama, agalama.
Arkadaşlar agamı aglatırız.
Agalama.
Adamı aglatırız, agalatırız, agalat.
Agalama, agalama. O, o, e, o, o, a, a, agalama.
Muci sende o ikisi.
Oğlum çok zor.
Abi bu adamlar çok...
Selamun aleyküm kardeş.
Ya Emre ne yaptın? Muci at.
Selamun aleyküm.
Hayır hayır adama ultiyi boş yere kullandım onu diyorum.
İyiydi.
Muti senin ses çok mu açık?
<laughs> Görüşürüz.
Yok oğlum ya.
Mario Gomez.
Arada bir kulaklık çıkıyordu o yüzden.
Ya bir gol bile atamadık.
Abi bu adam çok sıkıntı şu an.
Harbiden oğlum ya. Birisi kollet alsın askılı.
Gel lan buraya.
Helal.
Helal hadi.
Helal.
Tamam şimdi almam.
Dal dal üstüne Emre.
Lan. Ultiyi ne güzel atardım. <sighs>
Ananı. Ya.
Kullanmayacağım tabii.
Ya ananı. Ananı.
Ya abi şansa bak ya.
Evet yenildik.
Evet.
Abi bu ne kadar kötüyüz arkadaşlar. Ben her videomda gerçekten yenilmek zorunda mıyım?
Harbiden ya, her videoda yeniliyoruz. Landi girdin mi Landi?
Arkadaşlar. Arkadaşlar e, şu an bir şey yapıyorum.
Dur mükemmel.
Oo.
Muhittin'in videosunda da bahsetmiştim.
Yok.
Taktiği üçlü. bir, iki, üç. Bastım. Çektim aynı anda. bir. Birinci.
Arkadaşlar önceki videoda şey kapattı ve Lola çıktı.
Evet arkadaşlar tam videoyu bitirdik. Lola çıktı da ben hepsine basamamışım destansı. Hiçbir şey. Neyse bir diğerinde dokuz, on bir o ve on üçü.
Lan oğlum şey yedi yüz kupaymış, o yüzden çok zor gelmiş.
İşte oğlum Emre'nin kit dokuz, yedi yüz kupa. Selam. V S gelecek var mı? Piper diyor mavi dostum.
Baz alsın baz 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 al.
Eymen oynuyor mu la?
Bazı, bazı bilmiyorum ben.
Hayır girmedi.
Girmedin mi?
Daha girmedim. Çok iyi kalmak istiyorum ben ya.
Baz Baz nerede lan?
Çok iyi kalacağım.
Baz Baz. Baz nerede? Benim bazım yok. Abi bazım yok.
Erdi sen durabilirsin bunda da şey e, Emre alsın.
Abi benim baz çok yüksek, imkansız.
Emre'nin bazı alsın, Emre bazı alsın. Ha.
Benim baz çok yüksek.
Benim bin kupa Edgar'ım var arkadaşlar, Erdem'in de öyle.
altmış beş. Oo, bas mı? Tamam ben bunu sandım.
Ne dedim Muçi, duyamadım.
Ben bunu çok iyi sandım ya.
Şey senin de bin kupa Edgar'ın var ya, benim de var ya.
Benimki düştü biraz. dokuz yüz yetmiş dokuzda.
Aga be.
Ya abi kuzenimle girdik tam mı? Kuzeniminki de bin kupaymış. Bir tane elli bin kupa adam geldi. Kesti ikimizi de. İki tur. Öyle yenildik. Lan biz şeye girecektik. Knockout oynayacaktık.
Lan.
Neyse bu da güzel.
Arkadaşlar bizim beynimizi ya.
Hadi.
Siz bizim iş bitti. Sizin iş bitti işte. Bizim iş bitti diyecektim.
Erdo bana at.
Atarsın onu ya. Abi bo botlar bunlar net.
Ama çok kolay ki botlar. Dur ben donduruyorum bunları.
Selamun aleyküm.
Of Emre çok iyi yaptı. Ben de bunu aldım. Evet ikinci.
Ben bunu koyuyorum.
Yes be. Arkadaşlar bu çok kolay oldu ya.
Evet ya.
Harbiden.
Evet böyle böyle hep oynayabiliriz.
Bir, bir tur da şey atak ya.
Sonra sonlandırak Erdo.
Bir tur nakavat.
Knockout. Knockout.
Nakavat.
Knockout.
Ben uzun menzilli bir şey almam lazım.
Angelo, ben Angelo alırım. Angelo benim.
Abi dur ben dükkandakileri aldım.
Kaç kupa?
He?
Kaç kupa?
Benim Angelo mu? beş yüz elli altı.
Burada on beş bin altınım var lan.
Oğlum benimki yirmi bin, ne diyorsun?
Obo. Hadi.
Angela aldım, Angela.
Angela, Angela, Angela.
Emre uzak vuruşlu bir şey al.
Oğlum belli değil senin Erdo, belli değil.
Ama bence bunu iyi. Görmedin mi? Katliam yap.
Yok ya, ben Belle ile iyi oynayamıyorum.
Tamam hadi o zaman.
Abi görmedin mi? Katliam yap.
Tamam hadi hadi bununla kal o zaman. Ama pusacaksın.
Tamam.
Ve mermilerden kaçın.
Neden?
Ölürsün.
Adamlar seni öldürür Emre.
Tek vatan.
S B kralmış.
Evet.
Muti sağ solu sen kontrol et. Ortada ama hepsi ya. Of Emre.
Selamünaleyküm.
Of Emre.
Hadi bakalım.
Yes. Oğlum ne yaptık?
Helal Erdo, helal lan.
Yalnız Emre sayesinde.
Oğlum yanlışlıkla ben bir kill almasam Surge'ü aldım orada.
Emre almadım Surge'ü. Lan kaç.
Ay.
Pardon ben Kenji'yi aldım.
Ultim dolmuş. Neyse hadi adamlar kazandı.
Emre birine hayır. Kazanmasınlar.
Bir tur daha kazandı.
Ya abi tam aksesuar bastım, adam geldi ya. Of. Kaç.
Ne?
Vuramazsın ki. Muti ama sana ya ananı. Yenildik ya.
Oğlum hadi alırsın.
Alamam.
Yüzde yüz yerim.
Erdo hadi.
Alamam oğlum, çok zor.
Hadi abi.
Ya abi çok kötü. Bu An Angela'nın şeyini mi değiştirdiler ya?
Tum, tum.
Ya arkadaşlar.
Hayır olamaz arkadaşlar. Ciddi misiniz?
Evet neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hadi arkadaşlar.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.